Uh. Yeah, yeah. Mavi saçları rüzgarda yanar ice, gecenin içinde bir yıldız parlar. Boralo köyünün kalkanı o, adalet için savaşan kahraman bu. Kimse kaçamaz, kimse saklanamaz. Komiser Alevcan burada kaçınılmaz. Güvenlik bende, korkuya yer yok. Suçlular titrer çünkü ben buradayım çok. Alev alev adaletle yanarım. Suç peşinde koşarım, hiç durmam. Boralo köyünü korurum, savunurum. Mavi saçlarım yıldızlar gibi parlarım. Gece devriyede, suçlular kaçışta. Bekolar adalet peşimde, suç yok yarışta. Güvenliğin gücü kalbimde saklı. Alevcan burada, düşmanlar şaşkın. Boralo arkamda, köyüm yanımda. Biz birlikte güçlüyüz, sonsuz adımda. Komiser Alevcan asla yenilmez. Bu şehirde huzur hep sürecek. Alev alev adaletle yanarım. Suç peşinde koşarım, hiç durmam. Boralo köyünü korurum, savunurum. Mavi saçlarım yıldızlar gibi parlarım. Burası benim şehrim, ben buradayım. Suçlular dikkat etsin, ben yakındayım. Mavi saçlar rüzgarda eser, Boşlular korkar, kalpleri titrer. Boralo köyünün gözü kulağı, adalet gelir, kaçış yok artık. Alev gibi ışık saçar, suçun üstüne gölge düşer. Komiser Alevcan hep burada, huzurun kalkanı tam yanında. Gece gündüz devriyede, adalet onun ellerinde.